Şuradan berden kaldır, berden ortaya ver.
Korucu Mahalle Muhtarıyım. Su bizim için çok önemli. Yani ilgilenilmeyen su kaynaklarımızın iyileştirmesiyle ilgili BASKİ ekiplerinin gönderdiği paletli kepçeyle şu anda akmayan sularımızı depolarımıza koymayı başardık. İnşallah Korucumuzun 10 yıldan beri kronik halde olan su sorununu çözmüş bulunmaktayız. Bu çalışmalarda Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'a, BASKİ ekiplerine, şahsım ve vatandaşlarım adına herkese çok teşekkür ediyorum.
Şu an BASKİ ekiplerinin buraya gelmesi gayet iyi oldu. Bunlara bildirdik muhtarımızın sayesinde. Onlar da yeterli ilgiyi gösterdi. Kepçeyi verdiler. Biz de onun için çok memnun kaldık yani. Suyun bulunması, yeniden düzgün şekilde bağlanması gayet iyi oldu. Bize bu ilgiyi gösterdiği için teşekkürler.